Hadi sağlıklı kahvaltılık yapalım. Tam buğday unuyla zeytinli kaşarlı kek yapıyoruz. Öncelikle 2 adet yumurtamızı çırpıyoruz. Yumurtaları biraz kabartabilmek için yarım yemek kaşığı şeker ilave ettik. Yumurtaları çırptıktan sonra 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı da sütü ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Toplamda 1,5 su bardağı un kullandık. Bu tarifi beyaz unla da yapabilirsiniz. Burada sadece biraz daha sağlıklı bir öğün elde etmek için tam buğday unu kullandık. Beyaz unla da daha lezzetli olduğunu söylemeliyim. Harcımız kıvamını aldıktan sonra 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Harcımız hazır. Şimdi daha önceden hazırladığımız 1 su bardağı kadar zeytinyağı ve 150 gram kaşarı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da çörek otu ilave ettik ve karıştırıyoruz. Harcımızın içinde kaşar olduğu için kekimiz tamamen pişmesine rağmen biraz hamursu bir kıvam oluyor. İsterseniz kaşar miktarını azaltabilirsiniz ya da hiç koymamayı da tercih edebilirsiniz. Harcımız hazır. Şimdi kağıt serdiğimiz kek kalıbımıza harcımızı alıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda kekimizi 35 dakika kadar pişiriyoruz. Hamurumuzun kıvamı yoğun olduğundan ve zeytinyağı içinde bol olduğu için altının piştiğinden emin olalım. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın.